Herkese merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Arsenal'deki RB Battle Rozeti nasıl alınır bunu göreceğiz. Şimdi gençler, öncelikle oyuna girdikten sonra ekstra kısmından Arsenal'deki event haritasına ışınlanalım ve burada yapmamız gereken bir parkur tarzı, böyle bir FPS deneyimi tarzı bir görev olacak. Hadi bakalım görev neymiş. Herkese merhaba arkadaşlar. Videoyu ufacık bölüyorum çünkü sizlere yapacağım çekiliş yolunu göstermek istedim. Gençler, aşağıda görmüş olduğunuz abone kademelerine ulaştıkça Discord sunucumda olacak çekilişlere bedava bir şekilde katılabilirsiniz. O zaman durmayın, hadi abone olun. İyi seyirler. Evet gençler, şu an event haritasına geldim. Şimdi deploy'a basıyorsunuz. Burada zaten event haritasını göreceğiz.
Take care of this quickly.
Şurada bir iki saniyeliğine kısacağım şunu. Buradaki adam konuşacak çünkü. Şimdi gençler, bu haritada şu an için 1,5 dakikanın altında bir süreyle haritayı bitirmeniz gerekiyor. Az önce bu, yani yaklaşık bir 5 dakika önce event ilk geldiğinde 1 dakikaydı, 50 saniye civarıydı. Eminim ki tekrardan nerf yer 2 dakika 2,5 dakika olur siz bu videoyu izledikten günler sonra. O yüzden içiniz rahat olsun, nerf yiyecektir yani. Şimdi ben 1,5 dakikada bitirmeye çalışacağım bu parkuru. Burada bilmeniz gereken ikinci şey de yeşil adamları vurmuyorsunuz. Vurursanız sürenize ekstradan zaman ekleniyor. O zaman sesi açalım.
Run through the course.
Başlayalım abi hızlı bir şekilde.
Let's ride. Room's clear, brother. Get moving.
Bakın adam bana groups clear diyor ya. O zaman her türlü ileri gidebilirim yani. Lan. Bak, buradaki yeşil adamı vurmayın sakın. Devam edin.
Clear the room, brother. Go to the next.
Bunu da vurmayın.
All right, man.
Evet.
Next room.
Burada bayağı yeşil adam var. Bunların hiçbirini vurmayın.
Clear the room, brother.
Groups clear.
Go to the next.
Tamam, devam ediyorum. Bunu da vurmayın.
All right, man. Next room.
Şu tepedekini de vurmayın. Şurada.
Room's clear, brother.
Devam ediyorum.
Get moving. Clear the room, brother. Go to the next.
Burada dikkat edin. Şurada kaldırıma çarpabiliyor. Aynen böyle olacağı gibi. Neyse, hiç sıkıntı değil. Şöyle vurayım ben şunları.
Clear the room, brother. Go to the next.
Bitirdim zaten.
Not a bad job, brother.
57 saniye, yani az önce faillemeseydim 50 saniye civarı bir şey bitirebilirim.
Good. Pretty good.
Ve güzel bir şekilde rozetimizi almış olduk arkadaşlar.
All right, brother. You're done. Go ahead and walk through that there exit.
Ya sen artık sus ya. Ne diyorsun ya? Buradır buradır. Evet beyler, videomuz bu şekildeydi. Umarım siz de yapabilirsiniz. Eminim ki 1,5 dakika nerf yiyecektir. Yani 2 dakika falan olur bence. O zaman videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.